Bugün günlerden dokuz Eylül Cuma. Saatlerimiz on altıyı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, İzmir'in işgalden kurtuluşunun yüzüncü yıl dönümü dolayısıyla bir kutlama mesajı yayımladı.
Rektör Profesör Doktor Necdet Budak mesajında, kuruluşumuzun ve kurtuluşumuzun simgesi dokuz Eylül, Türk milletinin vatan ve millet sevgisinin, bağımsızlık arzusunun tüm dünyaya haykırıldığı bir gündür. İzmir'in kurtuluşunun yüzüncü yıl dönümünde kentimizle bütünleşen bir üniversite olarak tarihi şanlı zaferlerle dolu ülkemiz için bıkmadan ve usanmadan çalışacağız ifadelerine yer verdi.
İzmir'de doğan üniversitemizi eğitim, öğretim ve araştırmada kentimize yakışır bir dünya markası haline getireceğiz. bin dokuz yüz elli beşte çıktığımız bilim yolculuğumuza dokuz Eylül'ü zaferle taçlandıran o yüce ruhla devam ediyoruz. Ülkemizi düşman işgalinden kurtaran başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehit ve kahraman gazilerimizi rahmetle ve minnetle anıyorum.
Yükseköğretim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar, Teknofest Karadeniz'de Ege Üniversitesi standını ziyaret etti.
Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali olan Teknofest Karadeniz'de Ege Üniversitesi standını ziyaret eden YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar'a Rektör Profesör Doktor Necdet Budak eşlik etti. Egeli akademisyen ve öğrencilerden projeleri hakkında bilgi alan Profesör Doktor Erol Özvar, ülkemizin milli teknoloji hamlesine destek vermek adına yaptıkları çalışmalardan dolayı başta rektörümüz Profesör Doktor Necdet Budak'a ve öğrencilerine teşekkür ediyor, katkılarından dolayı tebrik ediyorum diye konuştu. Bilim ve teknoloji geliştiren nitelikli insan gücü yetiştirmeye devam edeceklerini ifade eden Rektör Budaksa, üniversitemizde oluşturduğumuz bilimsel ekosistemin çıktılarını ülkemizin milli teknoloji hamlesi olan Teknofest'te sergilemek ve beğeni alması bizler için onur ve gurur verici dedi. Ege Üniversitesi'nin standını Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar da ziyaret ederek Egeli Bilim ve Teknoloji ekibinin projelerini inceledi.
Türkiye'nin en köklü üniversitelerinden altmış yedi yıllık geçmişiyle adeta bir bilim çınarı olan Ege Üniversitesi, yeni akademik yıla yönelik tüm hazırlıklarını tamamladı.
Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, yeni eğitim öğretim yılı hazırlıkları kapsamında yaya öncelikli Yeşil Kampüs temasıyla yürütülen çalışmaları yerinde inceledi. Yeni akademik yıla tam akredite araştırma üniversitesi etiketiyle girdiklerini belirten Rektör Budak, hem eğitim öğretim, hem araştırma geliştirme, hem de topluma hizmet uygulamalarıyla dolu dolu bir yıl geçireceğimize inanıyorum. Bunun için gerekli tüm çalışmaları gerçekleştirdik. Tüm öğrencilerimizi huzur ve güvenin hakim olduğu Yeşil Kampüsümüzde heyecanla bekliyoruz dedi. Yükseköğretim Kurumları sınavı yerleştirme sonuçlarına göre yüzde yüzlük doluluk oranı yakaladıklarını vurgulayan Rektör Budak, bu yılda başarılı öğrencilerin öncelikli tercihi Ege Üniversitesi oldu. Bu vesileyle yeni eğitim öğretim yılının tüm üniversitemiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum diye konuştu.
Rektör Profesör Doktor Necdet Budak öncülüğünde Üniversite Sanayi İşbirliği'nin en güzel örneklerinden birisi daha imzalandı.
Ege Üniversitesi Tire Kutsam Meslek Yüksekokulu ve Tire Organize Sanayi Bölgesi Müdürlüğü arasında Gıda İşleme Teknolojisi Programı'nın TOSBİ'ye taşınmasını sağlayacak olan protokol imzalandı. İmza töreninde konuşan Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, bu protokol neticesinde oluşturulan modelle hem sanayicilerimiz kalifiye elemanı kazanacak hem de öğrencilerimiz yerinde staj yapma imkanı bulacak. Ayrıca mezunlarımıza da istihdam sağlanmış olacak dedi.
Öğrencilerimiz geliyor diye heyecan içerisindeyiz. Gençliğin enerjisi çok farklı oluyor. Ama bu öğrencilerin bu laboratuvarlarda e, hocalarımızla birlikte yani özel sektörün talep ettiği analizleri yapmaları, özel sektörün ne yaptığını görmeleri, staj imkanları, e, maddi manevi her iki tarafa da hepsi de bu ülkenin milli serveti çok ciddi katkılar sunacağını düşünüyorum. Ben bu modelin başka ilçelerimizde de gelişmesine örnek olması açısından önemsiyorum.
Rektör Budak, başta Tire Kaymakamımız Fatih Çobanoğlu olmak üzere bu protokolde emeği geçen herkese teşekkür ediyor, hayırlı olmasını temenni ediyorum diye konuştu. Tire Kaymakamı Fatih Çobanoğlu ise bütün paydaşların kazandığı güzel bir ortak girişim oldu. Türkiye çapında yaygınlaşarak örnek olmasını, öğrencilerimize, istihdam olanaklarımıza ve sanayimize faydalı olmasını temenni ediyorum dedi. Tire programı kapsamında Kaymakam Fatih Çobanoğlu'nu makamında ziyaret eden Rektör Budak, üç yüz öğrenci kapasiteli ve yeni dönemde tam kapasiteyle hizmet vermeye başlayacak olan Gençlik Spor Bakanlığı Tire Öğrenci Yurdu'nda da incelemelerde bulundu.
Derin teknoloji fikirleri üzerinde çalışan araştırmacılara ve girişimcilere yönelik hizmet verecek altı buçuk milyon avroluk Ege Derin Teknoloji Fabrikası gün sayıyor.
Ege Derin Teknoloji Fabrikası D Tech Forent projesi kapsamında Avrupa Birliği ve ülkemiz tarafından finanse edilerek Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı öncülüğünde yürütülüyor. Ayrıca Rekabetçi Sektörler Programı tarafından desteklenen Derin Teknoloji Fabrikası Ege Üniversitesi kampüsünde dokuz yüz metrekare kapalı alanda kuruluyor. Teknoloji Fabrikası'nın faydalanıcılara geniş bir yelpazede hizmet vereceğini açıklayan Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, ihtiyaç duyulan tüm prototipleme ve iş geliştirme desteğini kapsayan tek durak olarak hizmet vereceğiz. En önemlisi ise bu altyapıyı kullanmak isteyen girişimcilerimizin projelerinde hedefledikleri ürünlerin hayata geçirilmesini sağlayacağız dedi. Ege Teknopark Genel Müdürü Profesör Doktor Emre İlker ise proje kapsamında fabrika binasında yer alan donanım ve prototipleme laboratuvarıyla Yaşam Bilimleri Laboratuvarı aracılığıyla iki temel hizmet sağlayacağız diye konuştu.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat on altıda Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle mutlu günler dileriz.